Yanıma gel. Sen şimdi ne istiyorsun, bana onu söyle.
Allah Allah.
Kim arayam?
Allah.
Oğlum Allah'ı arayamayız ha.
Niye?
O bize aracısız görüşür ha.
Niye onun telefonu mu kapalı?
Telefonu kapalı, onun telefona ihtiyacı yok ki.
Niye onun telefonu yok?
Telefona ihtiyacı yok.
Tamam, telefonu yok mu?
Sen ne yapacaksın ha? Konuşsan ne diyeceksin? Söyle, o seni duyar zaten.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin mesela?
Diyeceğim şeytanı öldür.
Şeytanı öldürme. Şeytanı niye öldürsün ki?
Öldürsün, o düşman çünkü.
Tamam düşman da şeytanın bize bir zararı yok ki. Bizim kendimize zararımız var.
Ona bir zararı var.
Ne yap?
Hem suçlu hem güçlü.
Şeytan mı?
Evet.
E tamam da ama Allah belasını vermiş onun zaten.
Tamam da ona bir ceza versin.
Ceza vermiş ha.
Nerede?
Ertelemiş cezasını. Demiş kıyamete kadar sana mühlet veriyorum. Seninle beraber kötüleri atacağım cehenneme demiş ha.
Gel. Allah'ın yani Allah'ın dibine atacak.
Tabii Allah atacak cehenneme aynen. Sen şimdi Allah'la ne konuşacaksın ki oğlum?
Tek bir şey konuşacağım.
Ne konuşacaksın?
Öyle. Vallahi.
Sen kimi arıyorsun ben anlamadım ki.
Allah.
O seni duyuyor ha.
Niye yukarıdan ses duyuyor mu?
Tabii duyuyor.
E duymaz bence.
Ya duyar duyar olur mu? O Allah'tır ha. Her şeyi duyar o.
E şeytan duyuyor benim sesimi.
Yok şeytan duymaz. Şeytan sadece kötülüklere alet olur. Sen der işte insanlara kötü söz söyle, anladın? Mesela annene bağırıp çağırıyorsun ya. Hep şeytanın telkininle yapıyorsun sen bunları.
Ama yapmıyorum. Tamam da baba benim telefonumu getir ha.
Niye, ne yapacaksın telefonu söyle?
Alacağım, Allah'ı arayacağım.
Ya Allah'ın numarası biliyor musun sen?
Biliyorum.
Kaç?
5. Ya baba hele telefonumu ver ya.
Vallahi telefonum bende değil.
E ver.
Ya telefonda tam neyi arayacaksın ben anlamadım ki.
Kimi arayacağım biliyorsun?
Kimi?
Şeytanı.
Şeytana ne diyeceksin?
Diyeceğim de kötülük sanıyor.
Kötülük yapsın. Öyle olmaz ki ama.